Herkese merhaba. Masaüstü mini kumlama makinemizin kutudan çıktıktan sonraki filtre sisteminin montajını göstereceğiz. Öncelikle makinenizin içinden hangi parçalar çıkıyor ve bunları nereye takacağımızı göstereceğim. Birincisi filtre sistemimiz. İkinci parçamız power kablomuz. Yedek toz poşetimiz. Bir adet ayak pedalı ve makineye hava girebilmek için 7,5 metrelik hava hortumumuz. Makinenizin içinden çıkan vida ve somunları çıkarıyorsunuz. Filtre sistemimizi vidayı önce bir tanesini takıp ikinciye geçiyorsunuz. Artık filtre sisteminiz ayakta duruyor. İçeriden bir vida atıyorsunuz. İçini görmek için elektriğini bağlıyorum. Işığını yakıyorum.
Arkalardan somunlarını tutturuyorsunuz. Aşağıda da bir tane vida var. Gözden kaçırmayın. Toplamda arkada 6 tane vida, 6 tane somun var. Bir tane de aşağıda var. Toplamda 7 tane vida somunumuz var. İçinden çıkan power kablosunu bağladıktan sonra fan girişini de sağ tarafa bağlıyorsunuz. Makineyi elektriğe bağladıktan sonra fan düğmesine basıyorsunuz. Fan düğmesinin sağ tarafında fan RPM yazan potansiyometreyi çevirmeye başladığınız zaman filtre sisteminiz çalışmaya başlıyor.
Burada bu potansiyometrenin olma sebebi görmüş olduğunuz fan sisteminin güçlü olmasından dolayı. Çok toz çıkmaya başladığı zaman makine içerisinden, yani kumunuz eskimeye başladığı zaman fan sistemini daha yüksek ayarda çalıştırabilirsiniz. Ama yeni bir kumunuz varsa daha düşük ayarlarda çalıştırabilirsiniz. Şimdi en son ayak pedalının nasıl bağlanacağını göstereceğim ve hava bağlantısının nasıl yapılması gerektiğini göstereceğim. Ayak pedalının bu bölgesinde in ve out yazıyor. Görmüş olduğunuz hortumları buraya doğru ittiriyoruz. Ayak pedalını yere koyduk. Yine makinenin içinden çıkan 7,5 metre 12 milimetre pnömatik hortumumuzu hava girişine sıkıca iteliyoruz. Hava girişini bağladınız. Regülatörde şu anda gördüğünüz 8-8,5 bar aralığı. Bunu düşürebilirsiniz. Gördüğünüz kapağı yukarıya ittirdiğiniz zaman regülatörden basıncınızı ayarlayabilirsiniz. Görmüş olduğunuz su tutucu yukarıya doğru ittirdiğiniz zaman içerideki suyu boşaltır. Görmüş olduğunuz kum boşaltma haznemizin kapağı. Buradan kumunuzu boşaltabilirsiniz. Yeni kumunuzu doldurabilirsiniz. Bu mandalı yukarıya doğru ittirdiğiniz zaman bu çıt sesini duyduğunuzda sızdırmaz olacaktır. Artık makinenizin içine kum doldurup cam küre, alüminyum oksit, garnet bu kumlardan doldurup kumlama yapabilirsiniz. Tabancamız bütün makinelerimizde kullandığımız standart tabanca.
8-8,5 bara kadar rahatlıkla kumlama yapabilirsiniz. Hatta 10 bara çıkartalım. Bu tabancaların ayarları da görmüş olduğunuz set screw'la görmüş olduğunuz airjet'i ileri geri hareket ettirerek, birkaç milim ileri birkaç milim geri hareket ettirerek size en uygun ayarı bulabilirsiniz. Tabancamızın bor karbür kısmı bu içeride görmüş olduğunuz yerde airjet. Bu airjet'in tabancanın bor karbür nozülünün koniğine ne kadar ileride olursa o kadar fazla vakum, yani ventür etkisi oluşturur. Ne kadar gerideyse o kadar az ventür etkisi oluşturur ve kumunuz ona göre fazla ya da az gelir. Buradan yaptığınız ayar haricinde regülatörden yaptığınız ayarda kumlama performansınızı değiştirir. Bir de göstermek istediğimiz görmüş olduğunuz aşağıya ilerleyen sifon sistemidir. Bu kum ve hava karışımını mükemmel yapmak için imal edilir. Sifon sisteminin de hava aldığı bölge burasıdır. Bunun tıkanmadığından emin olun. Makinemizin içinde bu şekilde toz torbaları gönderiyoruz. Filtrenin alt tarafında bulunan toz torbasıdır bu. Yırtılırsa değiştirmeniz için yedek gönderiyoruz. Görmüş olduğunuz filtre de torba filtredir. Genelde değirmenlerde de kullanılır bu. Şöyle değiştirme maliyeti çok uygundur. Şimdi gösterdiğimiz makine ağır hizmet tipi bir makine değil. Daha çok hobi makinesi veya atölyenizde bir kenarda küçük işleri yapabilmeniz için üretilmiş bir makinedir. Yani çok seri işlerde kullanmanızı tavsiye etmiyoruz. Makinemizin tanıtımı böyleydi. Hayırlı işler diliyorum.